Numaralanmış cümlelerin hangisinde milli edebiyatla ilgili bir bilgi yanlışı vardır? Bakalım cümlelerimize. Toplum için sanat anlayışına uygun olarak milli duyguları ve memleket sevgisini öne çıkaran şiirler yazılmıştır. Bu bilgi doğrudur. Şiir dili olarak İstanbul Türkçesi esas alınmış, şiirler sade bir Türkçe ile yazılmıştır. Doğrudur. Halk şiiri kaynak olarak benimsenmiş ve hece ölçüsü kullanılmıştır. Doğrudur. Milli kültür ve milli tarih ile ilgili konular ele alınmıştır. Doğrudur. İmgelere çok başvurulmuş, düşünceler doğrudan değil simgelerle anlatılmıştır. Burada bilgi yanlışı var çünkü milli edebiyatta imgeler çok sık kullanılmamıştır. Simgelerle anlatılmamıştır düşünceler. Doğru seçeneğimiz bu nedenle E seçeneğidir. Numaralanmış cümlelerin hangisinde bir bilgi yanlışı vardır? Bakalım cümlelerimize. Milli Edebiyat döneminin şairleri Türkçe'ye, Türk dil bilgisi hakim olacaktır görüşünü savunmuşlardır. Doğrudur. Halk şairlerini örnek almaya çalışmışlardır. Doğrudur. Şiirlerin bir bölümü saz şairlerinin şiirlerini anımsatmaktadır. Doğrudur. Nazım biçimi olarak ise genellikle gazel, şarkı, murabba gibi divan nazım biçimlerini kullanmışlardır. Burada bilgi yanlışı var çünkü divan değil halk edebiyatı nazım biçimleri kullanılmış. Özellikle koşma kullanılmıştır. Doğru seçeneğimiz bu nedenle dört yani D seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde milli edebiyat şiiriyle ilgili bir bilgi yanlışı vardır? Bakalım. Ziya Gökalp'te duygudan çok düşünce ön plandadır. Doğrudur. Genç şairler şiirlerinde Anadolu'yu, doğal güzellikleri ve kültürü yerine yoksulluk, işsizlik gibi sorunlarıyla işlemişlerdir. Hayır, Anadolu'nun doğal güzellikleri daha ön plandadır işlenen konular bakımından. Burada bilgi yanlışı var. Doğru seçenek bu nedenle B seçeneğidir. Bu parçada söz edilen şair aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım parçamıza. Servet Fünuncuların dil ve sanat anlayışına karşı çıkarak halk dili ve hece ölçüsüyle milletin dert, arzu ve ihtiyaçlarını anlatmıştır. Türkçe Şiirler adıyla çıkardığı şiir kitabı onun yurt içinde ve yurt dışında tanınmasını sağlamıştır deniliyor. Burada bahsedilen Türkçe Şiirler isimli eser Mehmet Emin Yurdakul'a aittir. Doğru seçeneğimiz D seçeneğidir. Bu parçada söz edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım parçamıza. Milli Edebiyat akımını benimsedikten sonra vatan, yiğitlik ve millet konularında hece ile şiirler yazmıştır. Atatürk için yazdığı Tavaf şiiriyle tanınmıştır. Atatürk için yazdığı Tavaf şiiriyle tanınan sanatçı İbrahim Alaaddin Gövsa'dır. Doğru seçeneğimiz B seçeneğidir.
Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilebilir? Bakalım parçamıza. Lale Devri şairlerinden sonra şiirimizde İstanbul'u işleyen en önemli sanatçıdır. Şiirimizde İstanbul'u işleyen sanatçılar denildiği zaman akla iki isim gelmesi lazım. Birincisi Nedim'dir. Lale Devri'nde yaşamıştır. İkincisi ise Yahya Kemal Beyatlı'dır. Zaten burada parçamıza baktığımız zaman Bir Başka Tepeden, Eylül Sonu, Bir Tepeden, Hayal Şehir gibi şiirlerinde duygularını dile getirmiştir deniliyor. Burada bahsedilen şiirler de Yahya Kemal Beyatlı'nın şiirleridir. Doğru seçeneğimiz C seçeneğidir. Milli Edebiyat şiiriyle ilgili olarak verilen yargılardan hangisi yanlıştır deniliyor. Milli temaların yanında bireysel temalar da işlenmiştir. Bu bilgi doğrudur. Halk şiiri örnek alınmıştır. Bu bilgi de doğrudur. Ölçü ve kafiye gibi ahenk unsurları dışlanmıştır. Hayır, ölçü olarak hece ölçüsü kullanılmıştır. Yani halk şiiri örnek alınmıştır. Kafiye de kullanılmıştır. Buradaki bilgi yanlış olduğu için doğru seçeneğimiz yalnız üç, yani C seçeneğidir. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde Nev-Yunanilik eğilimi ile ilgili bir bilgi yanlışı vardır? Bakalım. bin dokuz yüz on iki yılında batılı bir edebiyat grubu oluşturma çabalarının sonucu olarak ortaya çıktılar Nev-Yunaniler. Doğrudur. Eğilimin sanatçıları eski Yunan medeniyetini edebiyat için kaynak olarak seçtiler. Doğrudur. Havza edebiyatı denen bu eğilimin düşüncelerinin oluşmasında Anadolu'da yaşayan Türklerin Akdeniz Havzası medeniyetinden olduklarını ispat etmek düşüncesi de yatmaktadır. Doğrudur. Ziya Gökalp ve Yakup Kadri'nin benimsedikleri bu anlayışa Havza Edebiyatı ya da Nev-Yunanilik adını vermişlerdir. Burada Ziya Gökalp değil, Yahya Kemal Beyatlı daha doğru bir isim olur. Bu yüzden doğru seçeneğimiz dört, yani D seçeneğidir. Bu parçada söz edilen türün Milli Edebiyat dönemindeki önemli şairi aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım hangi tür? Manzum hikaye ya da manzume şiirin kafiye, redif, dize ve ritim gibi yapı unsurlarını kullanarak anlatılan hikayedir. Öyküden farkı şiir biçiminde yazılmış olmasıdır. Divan geleneğindeki mesnevi türünün karşılığı olan bu tür Servet-i Fünun döneminde ilgi görmüş, Milli Edebiyat döneminde de devam etmiştir. Servet-i Fünun'daki en önemli temsilcisi Tevfik Fikret'tir. Milli Edebiyat dönemindeki en önemli temsilcisi ise Mehmet Akif Ersoy. Doğru seçeneğimiz A seçeneğidir.
Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde beş hececiler ile ilgili bir bilgi yanlışı vardır? Beş hececiler beş tane şairden oluşan bir topluluk. Kim bunlar? Halit Fahri Ozansoy, Orhan Seyfi Orhon, Yusuf Ziya Ortaç, Enis Behiç Koryürek ve Faruk Nafiz Çamlıbel. Ziya Gökalp'in şiir görüşünü benimsediler. Bu bilgi doğrudur. Yahya Kemal Beyatlı'nın öncülüğünde memleket şiirine yöneldiler. Memleket şiirine yöneldikleri doğru fakat Yahya Kemal Beyatlı'nın öncülüğünde yöneldikleri yanlış. Doğru seçenek bu nedenle B seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi beş hececi şairlerden değildir? Beş hececi şairleri Hoyef olarak kodlayabilirsiniz. Orhan Seyfi Orhon, Enis Behiç Koryürek, Halit Fahri Ozansoy ve Yusuf Ziya Ortaç bu şairlerdendir. Diğer isim Faruk Nafiz Çamlıbel'dir. Ali Canip Yöntem beş hececi olarak bilinen şairlerden değildir. Doğru seçeneğimiz E seçeneğidir. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde bir bilgi yanlışı vardır? Bakalım parçamıza. Mehmet Akif Türk Edebiyatı'nda manzum hikayenin en özgün örneklerini verdi. Doğrudur. Toplumsal sorunları İstanbul'un sokaklarında yaşananları akıcı bir dille anlattı. Doğrudur. Onun şiirlerinde realizmin etkisi açıkça görülmektedir. Doğrudur. Ancak Batı'nın Baudelaire, Mallarmé gibi realist şairleri bireysel konular işlerken Akif'in manzumelerinde halkın yaşayışı ve deyişleri öne çıkar deniliyor. Burada bahsedilen şairler realist şair değildir. Sembolizmin temsilcileridir. Burada bir bilgi yanlışı var. Doğru seçeneğimiz bu nedenle D seçeneğidir. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde bir bilgi yanlışı vardır? Bakalım parçamıza. Ahmet Haşim Milli Edebiyat'ın topluma dönük şiir anlayışına katılmamış. Doğrudur. Memleket sevgisini okura aşılamayı şiirin işlevi haline getirmeye karşı çıkmıştır. Bu da doğrudur. Onun Parnasizmin temsilcilerine özenerek yazdığı ve sadece şiir olmak için şiir dediği şiirlerde Anadolu yoktur. Burada bilgi yanlışı var çünkü Ahmet Haşim Parnasizmin temsilcilerine değil, sembolizmin temsilcilerine özenmiştir. Sembolizmin temsilcisidir. Doğru seçeneğimiz bu nedenle C seçeneğidir.
Milli Edebiyat dönemi şiiriyle ilgili yukarıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Ziya Gökalp didaktik şiirler yazar, doğrudur. Mehmet Akif Ersoy'un şiirinde toplumculuk esastır, toplumcu şiir yazmıştır, doğrudur. Ahmet Haşim saf şiirin temsilcilerindendir, doğrudur. Mehmet Emin Yurdakul'un şiirlerinde epik şiirler ön plandadır, doğrudur. Ali Canip Yöntem hece ölçüsüyle ve sade bir dille şiirlerini kaleme almıştır. Divan şiiriyle eşleştirilmesi yanlıştır. Doğru seçeneğimiz E seçeneğidir. Aşağıdaki şair eser eşleştirmelerinden hangisi doğru değildir? Mahalle Kahvesi Mehmet Akif Ersoy'a aittir. Serab-ı Ömrüm Rıza Tevfik Bölükbaşı'na aittir. Ey Türk Uyan Faruk Nafiz Çamlıbel'e ait değildir. Peki kime aittir? Mehmet Emin Yurdakul'a aittir. Buradaki eşleştirme yanlıştır. Doğru seçeneğimiz C seçeneğidir. Ziya Gökalp'in Milli Edebiyat şiiri ile Ahmet Haşim'in saf şiir anlayışını karşılaştıran aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Milli Edebiyat şiirinde dil sadedir. Ahmet Haşim'in saf şiirinde dilin sadeliği ile ilgilenilmez. Doğrudur. Milli Edebiyat şiirinde hece ölçüsü kullanılır. Ahmet Haşim aruz ölçüsünü kullanır. Doğrudur. Milli Edebiyat şiiri için ahenk önemlidir. Ahmet Haşim'in saf şiiri için anlam önemlidir. Burada bilgi yanlışı var. Tam tersi olması gerekir. Ahmet Haşim'in şiirinde ahenk, Milli Edebiyat şiirinde anlam önemlidir. Doğru seçeneğimiz C seçeneğidir. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde bir bilgi yanlışı vardır? Bakalım parçamıza. Milli Edebiyat dönemi şiirinde halk edebiyatı nazım biçimlerinden yararlanılmakla birlikte bu konuda bir çeşitlilik göze çarpar. Bu bilgi doğrudur. Divan edebiyatı nazım biçimleri yaygın olarak kullanılmış, şairler gazel ve kaside örnekleri vermişlerdir. Milli Edebiyat dönemi için divan edebiyatı nazım biçimlerinin kullanılması yanlıştır. Çünkü Milli Edebiyat döneminde halk edebiyatı nazım biçimleri kullanılmıştır. Buradaki bilgi yanlışı olduğu için doğru seçeneğimiz B seçeneğidir.